Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ali Deniz, dünyada her 4 kişiden, Türkiye'de ise her 3 kişiden birinin hipertansiyon hastası olduğunu söyledi. Profesör Doktor Deniz, kalp krizi, inme ve kalp yetmezliği gibi birçok soruna yol açabilecek hipertansiyona karşı günlük egzersiz ve beslenmeden tuzu çıkarmayı önerdi. Acıbadem Adana Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Ali Deniz, 17 Mayıs Dünya Hipertansiyon Günü sebebiyle hipertansiyon hastalığının nasıl teşhis edilebileceğini ve yapılması gerekenleri anlattı.
Hipertansiyon kan basıncının yükselmesidir. Tabii bunun için bazı sınır değerlerimiz var. Ofis ölçümleri için, yani doktor ölçümlerinde hipertansiyon sınırımız 140'a 90 mm civa. Ancak ev ölçümlerinde daha düşük değerleri üst sınır kabul ediyoruz. Kan basıncının yükselmesi kalp damar hastalıkları için ciddi bir risk oluşturmaktadır. Özellikle kalp yetersizliği, inme, kalp krizi gibi risklere yol açmaktadır. Bu nedenle mutlaka erken fark edilip tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır diyebiliriz. Hipertansiyon sıklıkla erişkin yaşlarda 35-40 yaşlarından sonra görülmeye başlar. Yaşla beraber görülme sıklığı giderek artmaktadır. Tabii ki çocuklarda da özellikle altta yatan çeşitli hastalıklara bağlı olarak görülebilir ama genellikle erişkin yaş hastalığı diyebiliriz. TÜRKİYE için yaklaşık olarak her 3 kişiden birinin hipertansiyonu var diyebiliriz. Yani oldukça sık görülen ama çok fazla farkında olunmayan bir hastalık.
Ailenin faktörü var mı bu hastalıkta?
Aile aslında hipertansiyon için en önemli risk faktörü. Ebeveynlerinden birinde hipertansiyon olan bireylerin birçoğunda hipertansiyon görülebiliyor. Dolayısıyla önemli bir etkisi var. Hipertansiyon tedavisinde kan basıncı yüksekliğine bağlı olarak özellikle hafif hipertansiyonu olan hastalarda bizim ilk yaklaşımımız yaşam tarzı değişikliği dediğimiz tuz kısıtlaması, özellikle başta olmak üzere diyete dikkat edilmesi, kilo verilmesi, düzenli egzersiz gibi yaşam tarzı değişikliklerini öneriyoruz. Tabii ki sadece yaşam tarzı değişikliğiyle kontrol altına alınamadığı durumlarda ise ilaç tedavisi hastanın kan basıncı düzeyine göre eklemek gerekebiliyor.